Selam arkadaşlar, GeniusPiyano kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar size çok teşekkür ederim. Yani 57 aboneye ulaştık sonunda. Yani ben size 5 like istedim, siz 37 like attınız. Ayrıca ben 40 aboneydim. Siz 57 aboneye çıkardınız. Çok teşekkür ederim. Bugün yine Grinko Field'dan size bir sağ elin bir taktiğini göstereyim. Şimdi burada notaları yazıyor. Siz düz görüyorsunuz galiba. Çünkü o zaman bir önceki videomda ters görüyor zannetmiştim. Siz şimdi burada notaları yazıyor. Yani do, la, do, si, mi, do, si, la, sol, la, mi, si, mi gibi. Ben şimdi bunu çalacağım. Sonra orada A, B, C, Ç, D, E, F, G diye yazdım ki aklınızda daha iyi kalsın diye. Çalıyorum. Arka sayfada var. Hemen arka sayfayı açalım. Burada alfabe bitiyor. Yani 29 harften oluşuyor. Şimdi ben size bunları notayı çalarken söyleyeceğim. Yani A, B, C, Ç, D böyle. Ama ilk önce ben size bir söyleyeyim harfleri. Şimdi Do, A, La, B. Tekrar Do, C, Si, Ç, Mi, D. Tekrar Do, E. Tekrar Si, F, La, C, G, C dedim pardon. Sonra Sol, yumuşak G, La, H. Bu arada ben La ve La, G, yumuşak G ikisini aynı anda çizmişim. O yüzden bir üst atlıyorum. Mesela mi, sol H iken sol yumuşak G oluyor. La, H, Mi, I, Si, I. Hemen bir sayfa açalım. Mi, J, La, K, Sol, Sol, L, Fa, M, Mi, N, Re, O, Mi, Ö, Fa, P, Mi, Re, Si, Si, S, Sol, Sol, Ş, Sol, T, pardon, sonra Mi, T, La, U, Sol, Ü, Fa, V, Mi, Y, R, Z. Tamam mı? İşte böyle. Yani sonunda şöyle bitiyor. Böyle bitiyor nedense alfabe. Tam 29. Evet arkadaşlar, bunu böyle yaptım. Bu sefer de sol eli göstereceğim bir dahaki videomda. Ama çok teşekkür ederim. Yani şu an sevinçten yani laf söyleyemiyorum. Bu arada bu videoya artık fazla like'lar gelmeye başladı bu video. Bir 10-15 like isterim yani. Ve bu video bayağı bir izlensin. En son baktığımda diğer videom 100, 106 izlenme falandı. Hani benim en çok izlenen videom. İlk videom o da 133 mü 6 mı öyle bir şey izlenmişti. Yani birkaç günde nasıl yaklaştık onu anlamadım. Şimdi ben parçayı tekrar bir çalayım. Size normal şöyle. Tamam mı? Şimdi çalıyorum. Parça biraz hızlı çaldım. Bu arada bundan sonra bu pedallar var ya arkadaşlar aşağıda. Bu pedallara sonunda yani şöyle.
Pedala basın. Bence çok güzel olur. Bir de Atatürk Mustafa Kemal'e düşünüyorum diye bir şiir var. Arkadaşlar onunla beraber bu parça çok güzel oluyor. Öneririm. Bu arada ben size şeyini göndereyim demiştim. Grinko'nun fotoğrafını göndereyim demiştim. Ama şimdi ben videodan fotoğraf olarak gönderemiyorum. Video olarak gönderirsem de siz bakmak için büyütemiyorsunuz. Bu sorun olabilir diye düşündüm. Ama internetten bakıp yazabilirsiniz. Bu arada ben bu parçayı Yağız Işık sayesinde öğrendim. Onun kanalına da abone olun. Arkadaşlar bu arada benim 57 abone için çok teşekkür ederim. 60 abone olursak ya da 80 abone olurum. Ben size bir özel video göstereceğim. Nasıl olsa 80'e çabuk ulaşırız. Bu arada video bitirmiyorum. Çünkü size bir soru soracağım. Tabii bunu nasıl cevaplayacaksınız? Yorumları açmayı bilmiyorum. Ama ben arkadaşıma sorarım. Mesela şimdi ben piyano başlarken, yani piyano çalmaya başlarken video şöyle başlamak istiyorum. Böyle başlayayım mı? İsterseniz başlayabilirim. Ya da şöyle başlayayım. GeniusPiyano diye başlayabilirim. Bu arada bir tane matematik videosu daha gelebilir, gelemeyebilir. Matematik videom iyi, güzel izlenme, 30 izlenmeye ulaştığında ister çok like'ları 10 olduğunda veya daha fazla 10-15 bir matematik videosu daha gelebilir ama yani gelecek demiyorum, söz veremiyorum. Bu arada size bir önerim var. Bu parçayı çalarken tüm bazı müzisyenler böyle yapıyor mesela, bakın göstereyim. Ben nedeni şöyle bir düşünüyorum. Hem böyle yapıyoruz ya. Gözlerimiz hem böyle böyle bakabilir yani. Böyle bakabilirsiniz yani şöyle. Bu sayede nerede nereye basacağınızı daha iyi görebilirsiniz. Evet, videoyu sonlandırıyorum. Çünkü uzun oldu. Öbür videom 11 dakikaydı. Bunu bir 8-8,5 dakika falan yapacaktım. Yapacağım zaten, öyle gözüküyor. Şimdi bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu video sizden 20 like istiyorum. Lütfen. Ve en az 50 izlenme olsun. Lütfen öbür videomdaki gibi. Görüşürüz.